Arkadaşlarım merhaba. Bugün 7 Şubat 2023. Dün Kahramanmaraş'ta 100 yılda bir görülebilecek iki ayrı deprem yaşadık. Birisi gece saatlerinde, birisi öğle saatlerinde felaketlerle sonuçlanan bir deprem oldu. Binlerce bina yıkıldı ve binlerce ölümümüz söz konusu. Tarihi belirtmemin sebebi güncel AFAD bilgileri uyarınca yıkılan bina sayısını net olarak ifade etmek ki şu ana kadar bildirilen yıkılmış, teyit edilmiş bina sayısı 5775 ve akabinde de 11.000'in üzerinde de yıkık olduğuna dair teyit edilmemiş ihbar söz konusu arkadaşlar. Bu konuya, depremle ilgili özellikle vurgulamak istediğim konuya daha sonra döneceğim ama öncelikle bir anımı ifade etmek istiyorum, anlatmak istiyorum. Ailecek Norveç fiyortlarına bir gemi turuna gittik. Fiyortları gezdik, dolaştık. En sonunda Norveç'in Bergen şehrine gemi yanaştı. Hep beraber gemiden dışarıya çıktık. Bergen'i gezeceğiz. Hedefimiz o. Liman çevresini gezeceğiz. Hava kapalı. Hanım hemen o limanın ağzındaki alışveriş mağazalarından birine girdi ve bir şemsiye fiyatı sordu. 30 euro dediler şemsiyeye. 30 euroyu duyunca pahalı geldi tabii. Biz almadan nasıl yağmur yağmıyor diye çıktık, devam ettik hayatımıza. Yemeğimizi falan yedik ama gemiye binmemize daha 4-5 saat zamanımız var. Gezmek de istiyoruz ama yemekten dışarı çıkınca baktık ki ciddi bir yağmur yağıyor. Şemsiyesiz olmayacak. Gittik aynı mağazaya şemsiyeyi satın almaya. Bir baktık fiyatlar düşmüş. 10 euro. Az önce 30 euroydu. Şimdi fiyatlar düşmüş 10 euro. Dedik ki arkadaş demin biz sorduk buna 30 euro dedin sen, o yüzden almadık biz. Dedik ki o zaman yağmur yağmıyordu. Nasıl yani? Şimdi yağmur yağıyor, ihtiyacınız var. Ama o zaman sadece beğendiğiniz için alacaktınız şemsiyeyi dedi. İhtiyacınız yok. Ama şu anda yağmur yağıyor ve ihtiyacınız var. Biz sizin ihtiyacınızı ticari olarak değerlendirmeyiz. Bu etik değildir dedi satıcı. Şoka girdik biz. Yani düşündük kendi ülkemizde böyle bir durum olsa neyle karşılaşırız? Şemsiye fiyatları bizde fırlar. İhtiyaç var ya, fırlardı. Buna alışırız çünkü. Bunu görüyoruz, canlı olarak yaşıyoruz. Bakınız Elazığ'da deprem oldu. Elazığ depreminden sonra çıkan haberleri hatırlayacak olursanız eğer, sağlam kalan binaların fiyatlarının yükseldiği, kiraların arttığı ile ilgili olarak çok sayıda haber yapıldı o dönemde. Yani bir başka deyişle depremden mağdur olmuş olan insanların bu mağduriyetini ticari bir kazanç haline dönüştürmek için insanlar ev fiyatlarını yükselttiler, kiraları yükselttiler. Bakınız Norveç'teki örneğe bakınız, Elazığ'daki örneğe bakınız. Bunu neyle açıklayacağız arkadaşlar? Hangisi ahlaki arkadaşlar? Hangisi insani arkadaşlar? Hangisi vicdani arkadaşlar? Laf söylemeye kalktığımız anda çok ağır lafları dış ülkeler için, yabancı ülkeler için zikrediyoruz. Ama biz bunu Norveç'te ailecek yaşadık. Şimdi 10 ili etkileyen yaklaşık olarak 300 kilometrelik bir hat içerisindeki ciddi bir alanı etkileyen 5775 tane konutun yıkıldığı, teyitli yıkıldığı, 11.000 tane yıkıldığına dair ihbar alındığı bir deprem felaketini yaşıyoruz. Kaba bir hesap yapacak olursak arkadaşlar, yani ortalama 10.000 civarında bir, yani sizin bundan sonraki düşüncelerinizde de Referans olsun diye söylüyorum. Bir binanın yıkıldığını düşünecek olursak ortalama 10 daire olsa 100 bin konut yapar arkadaşlar. Yani 100 bin aile evsiz kalmış durumda şu anda. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Bu insanların tekrardan burada ikamet edilmesi gerekecek arkadaşlar. Kalanların en azından. Bunun için devlet seferber olacak. Bakınız 100 bin konut şu andaki fiyatlarla fiyatı yaklaşık olarak arkadaşlar 2 trilyon TL, 10,5 milyar dolar. Bu 10 bin konut sayısı 20 bine çıkacak olursa 21 milyar dolar. Bir de depremden zarar görmüş binaları ekleyecek olursanız eğer bir 20 bin de öyle bina ekleyecek olursanız yaklaşık olarak arkadaşlar 45-50 milyar dolar sadece bu kaybetmiş olduğumuz konut varlığını yerine koymak ve insanları ikamet ettirebilmek için harcayacağımız bir devlet olarak harcayacağımız bir paradan bahsediyoruz. Daha yol yatırımları, altyapı yatırımları, köprüler, yıkılan köprüler, barajlardaki hasarlar, bunların hiçbirisini bahsetmiyoruz arkadaşlar. Bu depremin bize maliyeti yaklaşık olarak 80 ila 100 milyar dolar civarında olacak. Tamam, parayı bulur yaparız bunların hepsini. Hiç bizim için sorun değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük bir devlettir. Bir şekilde bu parayı bulur, bu insanları mağdur etmez. Ancak bu yatırımlar yapılıncaya kadar orada düzgün kalitede, doğru imarlı, kaliteli binaların yapılması için belirli bir zamana ihtiyaç var. Bu zaman içerisinde bu mağdur olmuş olan insanların bir yerlerde ikamet etmesi gerekecek. Ev kiralaması gerekecek. İmkanı olanların konut alması gerekecek. Lütfen bunu bir fırsatçılık olarak değerlendirmeyelim. Bu insanların bir kısmı mevcut yaşadıkları şehirde kalacak, bir kısmı çevre illere gelecek. Çevre illerdeki ev kiralarını lütfen arttırmayalım. Konut fiyatlarını lütfen arttırmayalım. Mağdur etmeyelim bu insanları. Bu ahlaki bir davranış olmaz, etik bir davranış olmaz. Lütfen bu insanları istismar etmeyelim. Canları yandı, canları gitti, evleri gitti ve ciddi bir mağduriyet söz konusu. Uzun yıllar üzerlerinden atamayacakları psikolojik bir travma yaşayacak bu insanlar arkadaşlar. Hep beraber destek olmamız lazım. Bakınız İstanbul depreminde, Düzce'de yaşanan deprem sonrasında o bölgede yaşayan insanlar bir daha gidip orada oturamadılar büyük bir kısmı. Hepsi Ege ve Akdeniz'deki illere gelip yerleştiler. Bu insanlarla biz dost olduk, arkadaş olduk. Hangi sıkıntıları yaşadıklarını, hangi mağduriyetleri yaşadıklarını çok iyi biliyoruz. Benzer durum bu insanlar için de geçerli ki bu deprem 99 depreminden daha büyük bir deprem. 300 kilometrelik bir hattı etkileyen bir deprem arkadaşlar. Ahlaki yozlaşmamıza son vermek zorundayız. Kişisel olarak, vicdan olarak biz veremiyorsak eğer bunu devlet sağlamalı arkadaşlar. İnsanlar istismar edilmemeli. Elimizden gelen her türlü yardımı bu insanlara yapmak konusunda iyi niyetli olarak, sağduyulu olarak seferber olmalıyız. Kamu görevlilerine, orada çalışan AFAD yetkililerine elimizden gelen desteği vermeliyiz arkadaşlar. İmkanı olan yardımlarda mutlaka bulunmalı ve bu insanların bu zor kış şartlarında çalışmalarındaki motivasyonu bozmayacak şekilde davranmalıyız. Hepinize saygı ve sevgilerimi göndererek bu uyarımı da yaparak, bu duyarlılığı da göstermenizi bekleyerek sevgi ve saygıyla selamlıyorum arkadaşlarım. İyi günler dilerim, iyi çalışmalar dilerim.